Kıyamıyorum.
M iki bin onun koltuklarına başladık. İç döşemesine komple girdik. Özkan, pazar günü nasıl?
Reis başımızdan gitmiyorsun ki pazar günü bile çalıştırıyorsun.
Yapacak bir şey yok baba, devam.
Boş yok.
Bak kardeşim, bu da M iki bin onun içi. Buradan otokar yetkililerine sesleniyorum. Aküyü bagaja aldım. Buralara gramer gelecek. Şu koridora biçimsiz bir görüntü vermişler sağ olsunlar o mühendisler. Şase profil yaptırıyorum. Daha bitmedi. Koltuklara göre profiller devam edecek. Yani sadece bir iç döşeme dizayn gibi değil, hataları da düzeltme olarak bakın. Bu arabayı bittiğinde inşallah ismimize, cismimize yakışır, şanımıza yakışır bir şekilde çıkartacağız. Bittiğinde görürsünüz.
Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.